Birinci soruda karenin köşeleri dairelerin merkeziymiş. Yarıçapları da bir birim. Karenin köşeleri de 90 derecedir. O zaman dilimlerin merkez açısı 270 derecedir. Bu dilimin alanı 270 bölü 360 çarpı pi çarpı 1'in karesinden sadeleştirirsek 3 pi bölü 4 bulunur. Bu şekilde 4 tane dilim var. 4 ile çarpacak olursak 3 pi bölü 4'ü. 4'ler gider. Dilimlerin alanları toplamı 3 pi bulunur. D şıkkı. İkinci soruda çeyrek dairenin yarıçapı 4'müş. O zaman burası da 4'tür. Yarım dairenin yarıçapı 2 bulunur. Yarım dairenin alanı pi çarpı 2'nin karesi bölü 2'den 2 pi bulunur. Burası 2 pi. Çeyrek dairenin alanı da yarıçapı 4. Pi çarpı 4'ün karesi bölü 4'ten 4 pi bulunur. Tüm alan 4 pi. 4 pi'den 2 pi'yi çıkartacak olursak bu alan 2 pi bulunur. Bursa. Üçüncü soruda karenin alanı 8 ise bir kenarı 2 kök 2'dir. Burası da 2 kök 2'dir. Merkezi bu uzunlukları kök 2 kök 2 bölüştürür. Merkeze C'yi birleştirecek olursak K, 2K, K kök 5 özel üçgeninden kök 2'yi kök 5'e çarpacak olursak yarıçap kök 10 bulunur. Yarım dairenin alanı da pi çarpı yarıçap kök 10'du. Kök 10'un karesi bölü 2'den 5 pi bulunur. Taralı alanda yarım daireden 5 pi'den kareyi çıkartacak olursak 5 pi eksi 8 bulunur. Bursa. Dördüncü soruda E ile K'yı birleştirecek olursak çemberin merkezi burasıdır. Yarıçaplara RR diyorum. O zaman burası 2R bulunur. Yarıçapları farkı 2'ymiş. Yani 2R eksi R 2'ye eşitmiş. Buradan R2 bulunur. R2 ise 2R 4'tür. Burası da 4'tür. Bu merkezden F'ye dikindirecek olursak teğeti burası da 2'dir. Burada 2'dir. Bu dairenin alanı pi çarpı 2'nin karesinden 4 pi bulunur. Çeyrek dairenin alanı pi çarpı 4'ün karesi bölü 4'ten burası da 4 pi bulunur. Dikdörtgenin uzun kenarı 4, 3 daha 7, 2 daha 9'dur burası. Kısa kenarı da 4. Dikdörtgenin alanı da 9 kere 4 36'dır. 36'dan 8 pi'yi çıkartacak olursak taralı alanı bulmuş oluruz. A şıkkı.
Beşinci soruda akrebin uzunluğu 6 birimmiş. 12'den 7'ye kadar da 210 derece döner. Taradığı alanda 210 bölü 360 çarpı pi çarpı 6'nın karesi kadardır. Sıfırları götürecek olursak 21 bölü 36 çarpı pi çarpı 6'nın karesi de 36. 36'ları sadeleştirirsek 21 pi bulunur. C şıkkı. 6. soruda karenin kenarı 4 birimdir. O zaman burası da 4. Bunun yarıçapları 2, 2 bulunur. Teğet noktalar ve merkezler birleştirilecek olursa bu şekliyle burası da 2'dir. Kareden buraya 2 kalır. Bunun da yarıçapları 1, 1 bulunur. Bizden bu dairenin alanı soruluyor. Bunun alanı da pi çarpı 1'in karesinden pi bulunur. Bursa.